Dünyanın her yerinde bu tür binalar halk için kullanılır. Şimdi tabii uzaktan görüyoruz ama ben sizin daha önce hazırladığınız videolarda da gördüm. İçleri çok feci durumda bu binaların. Bunlar kültür merkezi olsa, müzeler olsa, halk yararına kullanılsa, atölye çalışmaları yapılsa ne kadar güzel olur tabii. Ama mevcut iktidar bugüne kadar 20 sene boyunca sanatın, sanatçının, güzel şeylerin hep aleyhinde çalıştı maalesef. Şimdi bir şey de yapmıyorlar ve çürümeye terk edilmiş bir şekilde bu binalar duruyor. Bir an önce yapılması gereken de sahibine, yani halka, dolayısıyla yerel yönetime bu binaların teslim edilmesidir. Bu konuda herkesin de gerekli hassasiyeti gösterip sadece bizde kalmayıp ses çıkarması gerektiğini düşünüyorum. Umarım bir an önce bu tarih hak ettiği yeri bulur. Kadıköy Belediyesi'nin tren istasyonlarını tekrar halka kazandırılması projesine gönülden destek veriyorum.